Temizleme aparatlarını tanıyalım. Nasıl kurulduğunu ve nasıl kullanıldığını birlikte görelim. Bu gördüğünüz günlük süpürme aparatı. Halı, kilim ve sert zeminlerin günlük süpürme işlemlerinde kullanılıyor. Fırça ayarını ise aparatın üzerinde bulunan mandalı bastırarak kolayca yapabiliyoruz. Bu da koltuk kanepe temizleme aparatımız. Adından da anlayacağınız gibi bu aparatı koltuk ve kanepe gibi kumaş zeminlerin temizlemesinde kullanıyoruz. Özel ağız yapısı sayesinde kumaşları asla yıpratmıyor. İçiniz rahat olsun. Bu aparatın adı da dairesel fırça. Hassas temizlik işlemlerinde kullanmanız için tasarlanmış. Doğal ve yapma çiçeklerimizi, perdelerimizi, tablolarımızı, hatta elbiselerimizi bununla rahatlıkla temizleyebiliyoruz. Sırada kenar köşe temizleme aparatımız var. Bu aparat tüm kadınlar için son derece önemli. Özellikle koltuk ve kanepelerin ek yerlerinin temizliği için geliştirilmiş. Kullandıkça işinizi nasıl kolaylaştırdığını göreceksiniz. Üzerindeki fırçası ile de kalorifer radyatörlerinin araları, pencere kenarları gibi ulaşılması zor yüzeylerin temizliğinde büyük kolaylık sağlıyor. Temizleme aparatlarımız bitmedi. Bu gördüğünüzse dolap altı temizleme borusu. Dolap, gardırop, radyatör arkaları gibi ulaşılması mümkün olmayan yerlerin temizlenmesinde kullanılmak üzere tasarlanmış. Nasıl kullanılacağına gelince, önce hortumun ucuna bu hassas temizleme aparatını takıyoruz. Sonra da bu ucun ağız kısmındaki özel deliğe dolap altı temizleme borusunu takarak işleme başlayabiliriz. Koku setinden az önce size bahsetmiştim. Bunları hava arıtma işlemini yaparken evimizin havasını değiştirmek amacıyla rahatlıkla kullanabiliriz. Kokulandırma işlemi için önce bir koku seçiyoruz. Sonra da Aura Clean Max'ın gövde kısmında bulunan emiş ağzına seçtiğimiz bu koku şişesini yerleştiriyoruz. Ardından da motoru çalıştırıyoruz. Odanıza nefis kokular yayıldığını göreceksiniz. Aura Clean Max'ın birbirinden pratik temizlik seçenekleri sunan aparatları arasında bir de hassas temizleme aparatı var. Bu özel aparatla klavye ve elektronik aletlerin temizliğini yapabilirsiniz. Vakum torbasını da size bir kez daha göstermek istiyorum. Az önce bahsettiğim gibi benim en sık kullandığım aparatlardan biri bu. Gördüğünüz gibi yastık, yorgan gibi içini temizleme imkanımız olmayan ev eşyalarımızı bu özel torba içine koyarak vakumlama işlemini yapabiliyoruz. Hem inanılmaz pratik hem de son derece işlevsel.